Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İsağoci. Demiştik ki isağoci yani mesela farklı manalara geliyor. Bir manası yani tabi Yunanca bir kelimedir. İs, ago bir de ci. Üç tane kelimeden oluşan e, oluşuyor demiştik. Yunanca bir kelime üç kelimeden oluşuyor. İs yani ente demek Yunanca'da. Ago ben demek yani ena. Ci yani semme orada. Sen ile ben oradayız anlamına geliyor. Bir diğer manası ise isağoci el medhalu anlamına geliyor. Giriş. Yani el medhalu ila makulati Aristo. Aristo'nun biliyorsunuz birçok kitabı var. Aristoteles ve bu alanda mantık ilmi alanında el muallimul evvel kendisine deniliyor. Aristo'nun telif ettiği birçok kitap var. Bunlar hepsi bir mecmuada toplanmış. O mecmuaya da organun deniliyor. Aristoteles'in kitapları şunlardır. Kitabül Makulat, Kitabül İbareti, Kitabül Tahlilatil Ula, Kitabül Tahlilatil Thaniyeti, Kitabül Cedeli, Kitabül Safsatati, Kitabül Hitabeti, bir de Kitabül Şi'ri. Aristoteles bu kitapları telif etmiş ve bütün bu kitapları hepsi bir, mecmu bir mecmuada toplanmış. O mecmuanın adı da Organundur. İşte Aristoteles'in bu kitaplarının arasında El Makulat adlı kitabı var. Bu isağoci da e, Ferforius Es-Sori adlı e, bir Yunan e, isağoci kitabını yazıyor. <clears throat> Anlamı da El Medhal. Yani El Medhalu ila Makulati Aristo. Aristo'nun o El Makulat adlı kitabına giriş anlamında isağoci kitabını yazıyor Ferforius Es-Sori. Yunanca yazıyor tabi. Daha sonra da miladi dokuzuncu yüzyılda Ebu Osman Ed-Dimeşki bu Yunanca olan İsağoci'yi Arapça tercüme ediyor. Kendisi bunu Arapça tercüme ettikten sonra e, Muh Muh Mufaddal bin Ömer e, Esiruddin el-Ebheri kendisi de kalkıyor. O e, Arapça tercüme etmiş olan İsağoci'yi onu muhtasar hale getiriyor. Ve şu an bu okuyacağımız kitapta o Esiruddin el-Ebheri'nin ihtisar ettiği kitaptır.
Evet, delaletten bahsedeceğiz. Buraya giriş yapmadan önce öncelik olarak şu tabloyu sizlerle paylaşayım. Sonra buraya giriş yapalım konuya inşallah. Delalet iki çeşit, iki kısma diyor. Ya lafzi delalettir ya da gayri lafzi. Yani bir mesela bir şey bir şeye delalet etmesi, bir şeyi ifade etmesi, buna delalet diyoruz. Bu da ya lafzi olur ya da gayri lafzi olur. Mesela e, diyelim ki örneğin bir kişi duvarın arkasında konuşuyor, e, ses geliyor. Bak lafız, orada telaffuz edilen bir şey var, ses geliyor. O duvarın arkasında lafızın, o lafız yani o sözleri telaffuz eden bir kişinin olduğunu anlıyoruz. İşte o duvarın arkasında bir kişinin olduğuna delalet eden o lafızdır. İşte buna delalet lafzı diyoruz. Delalet-i gayri lafzı ise telaffuz yok fakat o durum bir şeye delalet ediyor. Bir şey ifade ediyor. Mesela diyelim ki e, bir kişi aniden birden sarardı. O sararması neye delalet ediyor? O kişinin korktuğuna delalet ediyor. Orada telaffuz var mı? Yok. Ona da gayri lafzı diyoruz. Yani telaffuz edilmeyen. Dille telaffuz edilenlere lafzi delalet diyoruz. Dille telaffuz edilmeyenlere de gayri lafzi diyoruz. Hem delalet-i lafzi hem de gayri lafzi, bunlar her biri de iki kısma ayrılıyor. Mesela bu isağoci e, kitabı derslerimizi dinlemeden önce Mantıkun Kamilun derslerini yüklemişiz YouTube kanalımıza. Öncelik olarak o kitabın derslerini dinlerseniz sonra bu kitabı dinlediğinizde bu kitabı daha iyi anlamış olursunuz. Delalet-i lafzi ve gayri lafzi her bir dedik üç kısma ayrılıyor. Vad'i, akli ve tabi'i olmak üzere. E, gayri lafzi de vad'i, akli ve tabi'i. Delalet-i lafzi vad'i yani vad' itibariyle, kullanış itibariyle o da e, bir mana delalet ediyor. Mesela kelimenin kelime ne vad edilmiştir? Diyorsun el kelimetu lafzun vudi'a li ma'nen müfredin. Bak işte o kelime ona vad edilmiştir. Ona delalet-i lafzi vad'i diyoruz. Bu delalet-i lafzi vad'i bu da üç kısma ayrılıyor. Ya mutabakidir, ya tadammunidir ya da iltizamidir. Mutabak yani o e, o e, mesela o kelime neye konulmuşsa, hangi anlamı ifade ediyorsa onun tamamına delalet etmesine delalet-i lafzi vad'i mutabak diyoruz. Tıpkısına delalet ediyorsa. Mesela kelimenin lafzun vudi'a li ma'nen müfredinin tamamına delalet etmesi gibi. Veya da el insanu hayvanun natikun. İnsan lafzının hayvan natıkının tamamına delalet etmesine buna delalet-i lafzi vad'i mutabakı diyoruz. İnsan hayvan natıkının tümüne delalet etmesi. Mesela bak örnek yazmışız. Ke delaletil insani alel hayvanin natıkı. İnsanın hayvan natıkının tamamına delalet etmesi bu delalet-i lafzi vad'i mutabakidir.
Tadammuni ise yani o insan lafzının barındırdığı manalardan bir tanesine delalet etmesi. Mesela insanın sadece ya hayvana delalet etmesi ya da e, natıklığa delalet etmesi. Buna de, delalet-i lafzi vad'i tadammuni diyoruz. Mesela örnek yazmışız ke delaletil insani alel hayvani ve natıki, e, pardon evin natıki. İnsanın mesela ya sadece hayvana ya da sadece natıka delalet etmesi. Buna delalet-i lafzi vad'i tadammuni diyoruz. Çünkü insan kendi içerisinde, kendi tarifinde hayvanı da barındırıyor, natık ifadesini barındırıyor. İşte bu tadammunu barındırmak, bu barındırdığı şeylerden bir tanesine delalet ederse buna delalet-i lafzi vad'i tadammuni diyoruz. Bir de delalet-i lafzi vad'i iltizami var. İltizami mesela insan kelimesini tekrar ele alırsak o insan hayvan natıktır ya, onun, onun gerektirdiği bir özelliğe delalet etmesi. Mesela insan, e, insanın e, ne delalet etmesi? Mesela delalet insani ala kabilil ilmi. İnsanın e, ilim kabili, kabiliyetinin olmasına delalet etmesi. İnsan değil mi? Kabilül ilimdir. Bakın insanın tarifinde hayvan natıktır. Kabilül ilim yoktur. Ha, kabilül ilim ona lazım olan bir şeydir. Madem natıktır, düşünebilen, e, konuşabilen bir varlıktır. O zaman ilim kabiliyeti vardır. İşte insanın o kabilül ilme delalet etmesi, bu da delalet-i lafzi ved'i iltizamidir. Evet, delalet-i lafzideki e, üç kısma ayırıyor. Ved'i, akli, tabi'i. Ved'i üç bölüme ayırdık. Lafzı da iki, e, bir diğer kısmı, lafzın bir diğer kısmı delalet-i lafzi akliyedir. Yani mesela diyelim ki ke delaleti lafzin bir lafız delalet ediyor. Vara el cidari, duvarın arkasındaki bir lafız delalet ediyor. Ala lafizihi, o, o e, lafzı telaffuz edilen delalet etmesi gibi. Duvarın arkasından konuşma sesleri geliyor. Ama oradan ne anlıyorsun? Aklen, aklen anlıyorsun ki demek ki duvarın arkasında bir lafız var. O sözleri telaffuz eden bir kişi var. Ona delalet etmesi gibi. Delalet-i lafziye tabi'i ise o da tabiatı gereği mesela bir şeye delalet etmesi. Mesela ke delalet-i enini, o inlemek. Hani hasta olan bir kişi inliyor ya, o inlemesi alel meradi, hasta olduğuna delalet ediyor. Veyahut da diyelim ki arkadaşınla birlikte yürüyorsun. O yürüme esnasında arkadaşın e, çiviye bastı ve birden ah diye seslendi. İşte o da ne delalet ediyor? Orada acı çektiğine delalet ediyor yani. Ya. İşte buna delalet lafzı e, tabii diyoruz.
Şimdi böylelikle delalet-i lafzini kısımlarla birlikte bitirmiş olduk. Geldik delaleti gayri lafziye. Delaleti gayri lafzi de o da üç kısma ayrılıyor. Ya vad'idir, ya aklidir ya da tabi'idir. Gayri lafziyen telaffuz edilmiyor. Vada' itibariyle delalet ediyor. Mesela kedelalet kitabeti vel işareti vel ukadi ala ma vudet lehu. Her biri ne vad etmiş onu etmesi. Örneğin trafik işaretleri bunu, buna güzel bir örnektir. Delalet-i gayri lafzi vad'iye. Trafik işaretleri mesela bu işaretler mesela kırmızı e, orada telaffuz yok. Kırmızı neye vad edilmiş? Dur. Sarı e, ışık neye vad edilmiş? Hazırlan. Yeşil ışık da geç. Bak her bir bir şeye vad edilmiş. A işte e, orada lafız yok. Buna delalet-i gayri lafzi vad'i diyoruz. Delalet-i gayri lafzi akliye ise mesela kedelaleti duhani alen nari. Mesela bir yerde duman gördük, uzaktan duman görüyoruz, bakıyoruz duman yükseliyor. O duman aklen biliyoruz ki orada ateşin var, ateş vardır ki o duman oradan çıkıyor. O duman işte neye dağıtıyor? Ateşe delalet etmesi, buna delalet-i gayri lafzi akliye denilir. Bir de delalet-i gayri lafzi tabii var. Tabiat gereği e, ama telaffuz olmadan e, bir şey delalet etmesi, o lafzın bir şey delalet etmesi, pardon, o lafız olmayanın bir şey delalet etmesi. Mesela ne gibi? Ke delaleti humratil vecihi, mesela yüzün kızarması delalet ediyor alel istihyai, e, haya etmeye. Hani mesela aşık maşukunu görünce hani e, utangaçlığından dolayı o istihya, o utangaçtan dolayı yüzü kızarıyor ya. Veya da bazen de yüzü kızarması gadaptan ötürüdür. Öfkelendiği için yüzü kızarıyor. İşte bak yüzün kızarması ya utangaçlığa ya da öfkeye delalet etmesi gibi. Ve de birden sapsarı kesilmesi de e, orada da korktuğuna delalet etmesi gibi. Bunlara delalet-i gayri lafzi tabi'i diyoruz. Evet. <clears throat> Yani e, bu konuya giriş yapmadan önce ilk etapta bu delalet kısımlarıyla birlikte bunu güzel bir şekilde ezberlememiz gerekiyor. Bunu güzel bir şekilde ezberleyin. Ondan sonra bu dersimize geçtiğimizde Allah'ın izniyle daha rahatlıkla anlamış olacaksınız inşallah. Bugünkü dersimiz bu e, kısımların tamamı olsun. E, bu dersimiz buraya kadar. İnşallah bir dersimize artık bu anlattıklarımızı kitap üzerinden göstereceğiz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.